Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün şu ana kadar inceleyeceğim en güçlü laptopu inceleyeceğim. Büyük ihtimal sizlerin de gördüğü en güçlü laptop olacak. Çünkü en güncel ve en yüksek modeller kullanılmış içindeki parçalarda. Konuğumuzu takdim edeyim. Asus ROG Strix Scar 18. Şimdi kutuyu açmadan önce ne kadar güçlü olduğunu anlatmak istiyorum sizlere. İçinde 13. nesil i9 Intel bir işlemci kullanılmış. Ve tabii ki grafik kartını da merak edeceksiniz. RTX 4090. Yani diğer tüm teknik özelliklerine falan gireceğim ama RAM'leri DDR5 4800 MHz frekansına falan çıkıyor. Yani aklınızda biraz canlansın ben giriş yapmadan. Kutuyu birlikte açacağız. Ben de hiç denemedim. Testlerimi yapmadım. Sonuçları ben de çok merak ediyorum. Hadi kendimi de sizleri de daha fazla bekletmeden canavarı açalım. Hop. Kocaman bir kutu. İnceleme ürünü bu arada. Kendime almadım. Sağ olsun Asus yolladı. Hemen pıtlatalım şunları. Aa, kutunun arkası güzelmiş ha. Hiç dikkatimi çekmemişti. Hoppa. Ay ne güzel kutu yapmışlar be. Kadraja sığmıyor, şöyle yapalım. For those who dare. Kutuyu şöyle ittirelim. Buradan çekin diyor. Vay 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 vay. Böyle şekilli mekilli kutulu. Laptopu kaldıralım. İyi, beklediğimden hafif bu arada. Böyle bir görsel var. Aksesuarlar. Böyle bir parça daha çıktı. Ben de yeni yeni keşfediyorum bu arada. Kapattık. Ops. Kutu içeriğinden kitapçıklar. Asus'un kendi üretmiş olduğu, ters tutuyorum, AC1 adaptör, kocaman bu arada. Ama kocaman olmasının sebebi 330 Watt. Şöyle de göstereyim. İlk defa bu kadar güçlü bir adaptör görüyorum laptopta. 20 volt 16,5 ampermiş. Zaten ikisini çarptığınızda 330 watt yapıyor. İçinden bir güç kablosu ve sırada canavar var. Üstünde öne çıkan özelliklerini yazmışlar. Böyle bir göz ucuyla bakın, zaten çok detaylı olarak anlatacağım. Uzun video olacak gibi çünkü çok fazla detayı var. Hani laptopun böyle fiziksel özelliklerini falan şimdi keşfediyor olsam da dersime çalıştım, tüm özelliklerini biliyorum. Şu etiketi de hoppa. Kapağını da kaldıralım. Ha, tek parmak kalkıyor. Şöyle göstereyim. Güzel. Aa, çok iyi. Şuradan koruyucumuzu da kaldıralım. Touchpad'e bak, avucum kadar. Şunu da belirtmemde fayda var. Laptop nasıl gözüküyor kamerada bilmiyorum ama bayağı büyük. İlk defa denk gelmiş olabilirsiniz. Tam 18 inçlik bir ekrana sahip. Bak.
Çerçeve oranına bak. Acayip ince. Hatta şu çerçeveye webcam'e ekleyememişler. Bir çıkıntı yapmışlar. Ama bunu yapmaları iyi oluyor. Daha rahat açılıyor kapak. Görüntü olarak çok hoş. Çok güzel detaylar var. Şu alt kısım olsun, havalandırma ızgaraları olsun. Altı da keza aynı şekilde. Bir sağını solunu da göstereyim. Zaten girişleri tek tek anlatacağım. Bu da laptopun sağ tarafı. Bir çalıştıralım. Oho, bak bak bak. Yaptı şeklini. Şöyle ışığı kapatayım. Daha iyi görebilirsiniz. Of. Açılışa bak. Evet, bilgisayarımız çok hızlı bir şekilde açıldı. Görmüşsünüzdür, şaşırılacak bir şey değil. Windows 11 ile geliyor. Diğer tüm parçalar güncel olduğu gibi işletim sistemi de en günceli. Evet, öncelikle bir klavyeye bakalım. Full bir klavye karşılıyor bizi. Numpad'i mevcut. Büyüktür küçüktür işareti hemen Shift'in yanında. Bu yazılımı yapanlar için önemli bir detay. Burada Enter tuşunu bölmüşler. Çok ufak da olsa üzen bir şey beni. Ben büyük Enter daha çok seviyorum. F yani fonksiyon tuşları yukarıda, aynı zamanda Fn kombinasyonuyla multimedyaya dönüyor. Klavye parlaklığı, ses açma, kapama, işte klavyenin renklerini değiştirme, modlarını değiştirme, her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Açalım şu parlaklığı ya. Fan ayarı var, screenshot var, ekran parlaklığı, uyku modu, uçak modu, her şeyi koymuşlar. Hatta yetmemiş, yukarı mod tuşu olarak koymuşlar. Bunlara değineceğim. Burada da mesela ROG gözü var. Bastığımızda otomatik Armoury Crate'i açıyor. İlk defa açıldığı için şu an kurulum yapıyor. Diğer RGB detayları da göstereyim. Komple alt kısmı RGB şeritlerden oluşuyor. Işığı kapatayım, daha iyi görün. Bu koyduğunuz alana yansıyarak çok güzel bir görüntü elde ediyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir glow efekti var. Ve sadece ön tarafta bitmiyor. Biraz da yanlara uzanıyor. Touchpad'e baktığımızda ise büyük bir touchpad olduğunu söyledim. Hatta gördüğüm en büyük touchpad olabilir. Tam avuç büyüklüğünde. Ortada değil, biraz sola doğru kaydırmışlar. Şimdi biz burada çok böyle şekil bir laptop görüyoruz. Şöyle göstereyim. Ön tarafında da RGB var. Şu gördüğünüz ROG gözü tamamen RGB'li. Güzel detaylarla donatmışlar bilgisayarı. Yani görüntüsüyle zaten direkt diyor ben bir oyuncu bilgisayarıyım diye. Şimdi ben gidip bilgisayara oyunlarımı ve programlarımı yüklüyorum. Siz o sırada teknik özellikleri izleyin. Teknik özelliklere işlemcimizde başlayalım. Intel Core i9 13980HX. Aldığımız sonuçlar beni çok şaşırttı. Onu söyleyeyim. Neden şaşırdığımı birazdan söyleyeceğim ama ilk işlemcimizi anlatayım. Daha tazecik bir işlemci. 2023'ün ilk çeyreğinde sunuldu. Yani anlayacağınız Intel'in 13. nesil bir işlemcisi. 24 çekirdek ve 32 thread'e sahip. Maksimum çıkabildiği frekans ise 5.6 GHz. Bu 24 çekirdeğin 8 tanesi performans çekirdeği, 16 tanesi verimlilik çekirdeği. İşlemcimiz toplamda 36 MB ön belleğe, 55 wattlıkta bir base TDP değerine sahip. Ama maksimum turbo güç aldığında 157 Watt'a kadar güç çekebiliyor. Ve işlemcimiz içerisinde Intel'in Ultra HD grafik birimini de bulunduruyor. Şimdi şaşırdığım noktasına geleyim.
Biliyorsunuz artık bu benim işim yıllardır ve fazlaca laptop inceledim. Hep yaptığım bir oyun testi vardır, Valorant. Valorant işlemci ağırlıklı çalışan bir oyun olduğu için yüksek FPS almanızı grafik biriminden daha fazla işlemcinin önemi ortaya çıkıyor ve bir laptopta şu ana kadar gördüğüm en yüksek FPS'leri aldık. Oyun testinde izleyeceksiniz. 800 FPS aldık maksimum. Yani bana biraz şov geldi, öyle söyleyeyim. İşlemcimiz bayağı bir kuvvetli. Şimdi ona yakışır bir grafik kartıyla devam ediyoruz. Videonun başında söylemiştim ama tekrarlıyorum. Grafik kartımız Nvidia RTX 4090. Yani bir laptopta görebileceğiniz en güçlü grafik kartı şu an için. 16 GB'lık GDDR6 bir belleğe, 256 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. 4. nesil tensör çekirdeklerinin yanında 3. nesil Ray Tracing çekirdekleri de bulunuyor. Ve en son çıkan Nvidia kartlardan biri olduğu için DLSS 3 desteği de var. Şunu da belirtmekte fayda var. Genel olarak hem CPU hem GPU çok fazla ısınmadı. Laptoplarda bu 90 dereceleri görebiliyoruz rahatlıkla. Bilgisayarı çok zorlamamıza rağmen maksimum 85'leri gördüm. Ortalama 75-80 arasıydı. Soğutma blokları hem işlemciyi hem ekran kartını gayet güzel soğutabiliyor. Depolamaya gelirsek de burada da inanılmaz şaşırdım. İçinde 2 TB'lık PCI Express 4.0 desteği olan bir NVMe M2 SSD kullanılmış. Şaşırdığım kısmına geliyorum. Zaten testleri oyun testinin hemen sonrasına koyacağım. Yaptığım Crystal Diskmark testlerinde içindeki SSD'nin ardışık okuma hızı 11.5 GB çıktı. Yani ben 7'nin üstünde görmemiştim şu zamana kadar kendi incelediğim ürünler arasında. Yazma hızına gelirsek bu da 8.6 GB, yani 8.5 GB civarlarında. Manyak bir şey. 2 TB alan olduğu için de rahatlıkla depolama da yapabilirsiniz, oyunda oynayabilirsiniz. Yani oyun yükleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Video editi vesaire yapıyorsanız video da depolayabilirsiniz. İlk böyle sonuçları gördüm, böyle kaldım, bu ne, yanlış mı görüyorum diye. Gelelim bellek kısmına. Bu laptopa yakışacak bellekler kullanılmış. Toplamda 32 GB'lık DDR5 4800 MHz frekansına ulaşabilen RAM'ler bulunuyor içinde ve oyun testlerinde göreceksiniz, hele Hogwarts Legacy testi yaptım. Sürekli Harry Potter diyesim geliyor ona. Böyle RAM 22 GB'a falan çıktı. Yani RAM kapasitesi geniş olduğu için açılabildikçe açılıyor oyunlar. Dilerseniz ilerleyen zamanlarda 64 GB'a kadar da yükseltebilirsiniz ama şu anki güncel oyunlar için bence gerek yok. Şimdi gelelim ekrana. Burası da çok güzel. Asus ROG'nin Nebula Display'i kullanılmış. 2023 yılı itibariyle Asus'un tüm üst segment laptoplarında göreceğiniz ekran bu olacak. 18 inçlik QHD bir panele sahip. Normalde alıştığımız gibi mesela bunun segmentindekiler 17.3 inç oluyor. Onlar da 16'ya 9 en boy oranına sahip oluyor. 18 inç olduğu için 16'ya 10 çerçeve oranına sahip. Maksimum verebildiği piksel sıralaması ise yatayda 2560, dikeyde de 1600. Yani ekran 2K diyebiliriz. Şimdi oyuncuları en çok ilgilendiren noktaya geliyoruz.
240 Hz tazeleme hızına sahip ve oyunlarda bunu çok rahatlıkla hissedebildim. Yani zaten kuvvetli bir bilgisayar. Oyunlarda zaten 240 FPS'in üstüne rahatlıkla çıkabildik. Her oyun için konuşmuyorum. 240 Hz olunca da o akıcılığın tamamını alabildim. 3 milisaniyelikte bir tepkime süresine sahip. 500 nitlikte bir maksimum parlaklık seviyesi var. Bu da laptoplar arasında güzel bir değer. DCI P3 renk gamutunu desteklediği için tüm renkleri çok iyi görüyorsunuz. Bunun yanında Pantone desteği de var. Desteği demek doğru olmaz, Pantone onaylı demek. Pantone bir renk standardı. Yani renk kodlarını doğru gösterdiğine dair onayı var. Ve bu şekilde renkleri gerçeğe çok yakın gördüğünüz için edit yapabilirsiniz. Üstünde color çalışabilirsiniz. Photoshop yapabilirsiniz. Yani bu tarz böyle renkle alakalı işleri de yapabilirsiniz. Zaten performans olarak hepsini rahatlıkla yapar. Dolby Vision HDR desteği var. G-Sync desteği var. Yani oyun oynarken V-Sync'i açıp FPS'inizi kısıtlamanıza gerek yok. G-Sync zaten o dengeyi sağlıyor yatay ve dikey senkronizasyon olarak. Ben de oyunları oynarken herhangi bir ekran yırtılmasıyla karşılaşmadım. Gelelim bağlantı özelliklerine. Wi-Fi 6E kullanılmış 3 band ve Bluetooth versiyonu 5.2. Kamera ve ses özelliklerinden bahsedelim. 720p'lik bir kamera çözünürlüğüne sahip. Zaten webcam'ini deneyeceğiz şimdi. Seste de Dolby Atmos desteği var. Onu da dinleteceğim şimdi. İşte mikrofonda AI gürültü engelleme teknolojisi var. 4 hoparlörü var. Bunların yüksek çözünürlük sertifikaları var. Var da var. Her şeyini donatmışlar. Şimdi bir webcam'ini göstereyim. Size gösteremiyorum ama yüz takibi de var bu arada. Fotoğrafı çektik. Şimdi de video gelsin.
Şu an sesimi ve görüntümü Asus ROG Scar 18'in webcam'inden alıyorsunuz. Sesimi de mikrofonlarından alıyorsunuz. Anlatım bozukluğu oldu. Helal edin. Stüdyo ışığında biraz böyle pembeleştirdi beni. Arka planı değiştireceğim bakalım. Evet. Beyaz dengesi bayağı farklı. Yüze göre değil, tam alana göre yapıyor. Evet, webcam testi de bu kadardı.
Şimdi bir de sesini dinleyelim. Sesi fullüyorum.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Bir şarkı daha açalım. Yine hep aynı şarkılar ama helal edin vallahi.
Yorumumu yapayım hoparlör hakkında. Ses çok kaliteli ve bas da hissettiriyor. Fakat şöyle bir şey var. Ses seviyesi beklentimin biraz altında. Daha yüksek olabilirmiş. Bir laptopa göre sesi iyi çıkıyor ama bu laptopa göre dedim ki yani bir tık daha fazla yapabilirlerdi. Laptopumuzun girişleri de şu an ekrana gelecek. Buralardan okuyabilirsiniz. Genellikle son çıkan laptoplarda hep tip C kullanılır tüm girişlerde. Normal tip A giriş bulamayız. Bu laptopta yine vermişler. Bence tam o geçişi, hatta çeyreğine bile gelemedik. Yani tüm tip A'lar tip C'ye dönmedi henüz. Onun aşamasındayız hala. O yüzden koyulması güzel. Touchpad ve klavyeye geleyim. Ben ikisini de beğendim. Arka aydınlatması çok hoş. Zaten cihazın her yerinde aydınlatma var gösterdiğim gibi. Videonun başında şu arka tarafındaki RGB'yi göstermeyi unutmuşum. Her tarafından böyle cafcaflı ürün. Bu arada bu gördüğünüz tüm ışıklar Aura Sync destekli. Yani başka Aura Sync destekli cihazlarınız varsa tüm ışıkları senkronize yanıyor. Atıyorum bir mouse bağladınız buraya. Klavye bağlayanlar da var oyuncularda, böyle laptopu daha uzağa koyuyorlar. Onlar da mesela komple senkronize yanıyor. Kulaklıklar da aynı şekilde. Son olarak da soğutmaya değinmek istiyorum. ROG'nin Intelligent Cooling sistemini kullanıyor. Daha stabil sıcaklıklar sağlamak için sürekli kendini dengeleyen bir soğutma sistemi düşünün. Ve bunu gerçekten layığıyla yapıyor. Bu kadar güçlü donanıma sahip bilgisayarlar fazla enerji tükettiği için fazla ısı açığa çıkartıyor. Ve gerçekten bu kadar kısıtlı alanda bu soğutmayı sağlamak gayet başarılı olmuş. Ve Windows 11 Pro işletim sistemiyle birlikte geliyor. Evet, oyun testimize Valorant'la başlıyoruz. Grafik kalitesini düşüğe aldım. Çözünürlüğü de 1920'ye 1200 yapıyorum. 1080 yapamamamın sebebi 16'ya 10 olması. Ya yapabiliyorum da kendisi otomatik uzatıyor. Tüm kısıtlamaları kapattım. Evet, o 700-800 FPS'lere çıktı. Yani bir laptopta facia rakam. Ortalama 550 diyebiliriz. 1080p düşük ayarlarda. Allah, göremedim ben. Oy, 240 Hz'in böyle tadını alıyorum şu an yani. 400'ün altına hiç inmiyor. Ortalama 500-550. Ekranın renkleri de çok iyi bu arada. Onu belirteyim. RAM kullanımı 10 GB civarlarında. Ay, <laughs> FPS'e bakıyordum bir yandan, yanlış yere sıktım. Babam öyle ya. Allah Allah. CPU 75 derece. 80'leri görüyor, iniyor. Birazdan 2K'ya da alacağım.
Acıdı mı?
Hadi bakalım 2'de 2. 3 var mı? Süre bitti baba. FPS değeri çok iyi bu arada yani. Ortalama. Aa dur, yükseğe alalım, unuttuk. Dur sen sıkma. Tam escape'e basıyordum. Geldi namussuz. Neyse dur. Sıkan var bana. Sen gel. Ya da değiştirelim o gelene kadar. Yükseğe alıyorum. Hala 500'lerde. Ay yandan yedik. Bir adam daha vuralım. 2K'ya alacağım. Gel. Oğlum nasıl uçuyorsun sen ya? Uçarım kaçarım ha. Oy havada patlattı, helal olsun. Hemen 2K. Baba hala 600-650 veriyor ya ve yüksek ayarlar. Görüşürüz canım. Vallahi 800 FPS'i gördük. 900'lere çıkmadı ama. Gel babam. Paşam paşam yapma. Tekrar söylüyorum. Ekrana bayıldım. Yani renklerden böyle bir tuhaf ya. Hani normal panelden OLED'e geçtiğinde bir farklılık hissedersin ya, bu neymiş diye. Onun gibi bir şey var, anlamadım. Yani psikolojik mi onu da bilmiyorum bu arada yani. Çok iyi olduğu için bilgisayar. Terbiyesizlik. Oyun biter. Evet, klasik Forza oynayacağız her zamanki gibi. Forza Horizon 5. Videoya girdim. Çözünürlüğü Full HD alıyorum. Artık 1080 diyemiyorum. Dikey senkronizasyon kapalı. DLSS de kapalı. Grafiklere geldiğimizde ön ayarda kendi zaten otomatik ekstreme aldı ve 2K'ya aldı. Ben şimdi 1080'e çektim çözünürlüğü. 150 FPS'te başladık. Oh, RAM tüketimi akıyor. 13.5 GB. Ya abi daha yeni çıktık. Çarpmayın şu arabaya ya. Hayda. Evet, çıkıyoruz yollara. FPS artmaya başladı. 180, 175, 165 oynuyor. 150'lere düştü. Söylediğim gibi ekstrem ayarlardayız. 1080p'de CPU 85 derece, GPU 75 derece. Yine bir laptop için normal değerler. Ve şu an zorluyoruz. Aslında tam anlamıyla GPU'nun hakkını vermiyoruz şu an. Kullanıma baktığımızda %90'ın üzerinde gezmiyor. Yani diyor ki beni 2K'ya al arkadaş. Hemen alalım. FPS'in çok değişmediğini göreceksiniz. Şimdi kullanım direkt aldım. Oy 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 oy. Aman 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 aman. FPS yine dediğim gibi çok değişmedi. 130'lardaydı burada gezerken. Görüntü akıyor bu arada şu an. Ekstrem ayarlarda en yüksek grafik ayarlarında ve 2K'da. Daha DLSS kapalı, bir de onu açacağız. Hatta açalım onu da. Ayarlara geldim. Dengeliye aldım. Evet. Fena artmadı. Kafadan bir 15-20 FPS koydu. Bas baba bas. RAM kullanımı 14.5 GB.
Hayda baba, öyle dönüş mü yapılır ya? Vallahi kıl payı geçtik harbiden. Bu oyunda FPS'in en çok düştüğü yere girdik. Zaten anlamışsınızdır. 100'ün altına indik ilk defa. Çok fazla detay var buralarda. Ne güzel gidiyorum lan maşallah derken hop. Ay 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 ay. Tekrar bir sıcaklık değerlerine bakalım. GPU 70'lerde, CPU'da 80, 78. 85'lerde çıkıyor arada. Şunları kıl payı geçeyim de puan alayım. Of. Aman aman aman. 242'de gidiyoruz. Araba öldü. Araba bitti. Allah. Bence bu kadar yeter. Evet, Cyberpunk'la devam ediyoruz. Yine 1080 ile başlayalım. Ray Tracing'i de kapatıyorum. Ultra grafik ayarlarını aldım. DLSS de kapalı. Aman aman. DLSS vesaire her şey kapalı. 110 FPS'te başladık. Şu an düştü. Ama yine gayet iyi. Ultra grafik ayarlarında olduğumu hatırlatayım. 2K'ya da alacağım. RTX'i açacağım, DLSS'i açacağım. Her şeyi deneyeceğiz. Bir düşük ayarları alalım bakalım. Ne kadar fark ediyor hiç bakmamıştım ben. Low. Çok fark etmiyormuş. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Bir dakika şimdi şu arabadan bir inelim biz. Oh, bayağı da kalabalık. Ben burada birine sıkarsam beni yok ederler ha. FPS çok değişken. Şu an 70 civarında alıyoruz. 75, 76. DLSS'i açalım. Auto yapalım. Hiç kıpırdamadan bakıyorum. Yani çok arttırmadı. Şu Frame Generation'la yeni gelmiş herhalde. Ona da bakalım. Oo, bir dakika ya. FPS'e bir şeyler oldu. <laughs> Kapatıyorum hemen onu. Aa, o bildiğin iki kat fark ediyor ya. Aç baba, aç aç aç. Görüntüde hiçbir bozulma yok bu arada. RAM kullanımı 12 GB'a yakın. Oho, sen dolduracaksın onu. X'e bas baba, doldur. Bu arada oyun dursun hızlıca. Bir RTX'i açalım. Sonra da 2K'ya alacağım. RTX Ultra yaptım. Yine o bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz değerler. RTX Ultra'da çok iyi değerler. Biz öleceğiz ama. Koy baba ilacını. Heh.
Oo, biz öldük burada ya. Buradan çıkamayız biz. Hoşça kalın. Tekrar doğduk. Şimdi bir çözünürlüğü yükseltelim. Tekrarlıyorum. 2K RTX Ultra DLSS açık. 120 FPS alıyoruz. Çok inanılmaz geliyor şu an bana. Çözünürlüğü yükseltince daha stabil hale geldi FPS bu arada. Öyle alırlar aklını. Ah. Sen nasıl ölmedin ya? Abla sen öldün, hareket etme artık. RAM kullanımı 12.5'lara ulaştı. Sıcaklık değerlerine göz atalım. CPU 80 derece, GPU 75 derece. Abi nasıl bir... Aa, Allah gitti. Nasıl bir DLSS optimizasyonu yaptılarsa aldığımız FPS'e bak. Arabayı beğenmedim, git. Devam et. Turluyoruz. Oho. Kim sıkıyor be? Ya <laughs> böyle Cyberpunk mı oynanır ya? Bana sıkan kişi nerede acaba? Heh. Crime reported. Bana uçan robot mobot yollamayın. Bana kanlı canlı insan yollayın, kapışalım. Aha, ne oldu be? Neyse bu kadar yeter zaten, uzatmıştım bayağı. Evet efendim, son dönemin popüler oyunlarından Hogwarts Legacy'deyim. Legacy. Yine girelim Emre Reis'in hesabına. Hemen bir ayarlara bakalım. Evet, bu oyunun sevmediğim bir kısmı. Hemen şunu window yapalım. Oyunun çözünürlüğünü değiştirmek için bilgisayarın çözünürlüğünü değiştirmeniz gerekiyor. God of War'da da böyle. Evet, tekrar ayarlara geldik. 1080 diyorum hala. Full HD'ye aldım. DLSS'i kapatalım. Aa bak, FSR'ları falan da kullanabiliyorsun burada. Herhangi bir upscale yok. Evet, VSync kapalı. Ha, şunu açılan yapmamız lazım. Ayarlar da bu şekilde. Of. Çok iyi FPS. RAM kullanımını gören var mı bu arada? Hiç <laughs> bir şey demedim ama yani 20 GB RAM de kullanmazsın arkadaş. Aha, ne oluyor be? Gidelim bir yerlere gidelim. Aa, buralarda FPS biraz düştü. Hiçbir değişiklik yapmadım. Hala gözüm RAM kullanımında bu arada. Sıcaklık değerleri diğer oyunlardaki gibi CPU 80 civarında, GPU da 70 civarında. İyi be, buralardan atlıyormuş bak mesela. Aha, delikanlılar var aşağıda. Oh, tamam bulduk. Daha hızlı gidiyor mu? Gidiyor.
Aa, shift'e basılı tutmanıza gerek yok. Çok güzel yapmışlar bunu. Nasıl yukarı çıkacağız ha? Oo. Space'te de çıkıyormuşuz. Her şey iyi güzel. Ben aşağı nasıl ineceğimi bilmiyorum. <laughs> FPS'te acayip bir değişiklik oldu. Şunu yavaşlatalım bir. Evet. Motion Blur'dan kaynaklı sanırım. Bu hızlanma efektinde. Uzak diyarlara gidelim. Bu o neydi be? Aa, kafayı yersin. FPS'te aşırı değişkenlik var bu arada. 50'lere çıkıyor, 50'lere iniyor, 100'lere çıkıyor. Bir DLSS'i açalım. Auto'ya aldım. Frame Generation bunda da var. Onu da aç bakalım. Allah Allah. Arada bir drop oluyor. Onun dışında gayet akıcı. Bir de çözünürlüğü yükseltelim. Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sadece FPS'in çok değişken olmasına biraz kıl oldum. RAM kullanımı 22 GB oldu. Hı. Oh be. Çayır çimen. Eşeğimize de bindik. Bir şey değil mi? Gayet iyi. Yani şu an 2K'dayız. Ama şu değişkenlik çok canımı sıktı gerçekten. Grafikler çok güzel oyunun bu arada. Ben bayağı beğendim. Aman ayı boğan. Ya bu oyunu çözeceğim. Yakında çözeceğim ama çok güzel yapmışlar skill'leri vesaire. Ah. Şahgaga mıydı bu? Aa. Ben test yapmayı bıraktım bu arada, oyuna daldım. Çok güzel oyun yapmışlar bu arada. Daha bir şeyle savaşamadık ama kontrolle aşağı iniyormuş. Evet. Bu testte de savaşamadık. Helal edin. Ama FPS'i olabildiğince gösterdiğimi düşünüyorum.
Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Ben laptop hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağıda belirtebilirsiniz. Ürünün linki de aşağıda açıklama kısmında olacak. Ona da göz atabilirsiniz. Ve merak ettiğiniz şeyler varsa onu da aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.